Arkadaşlar merhabalar. Şu an Mardin Midyat Kültür Evi'nin e, iç dış avlusundayım. Burası Hacı Şeyhmus Mete Konağı diye geçiyor. Ama kültür evi olarak kullanılıyor. E, dışı, dışını size göstermek istiyorum. Harika, harika bir şekilde e, dizayn edilmiş bir kültür evi. Her iki tarafında konağın her iki tarafında su akan çeşmeler var. Ama çok farklı bir şekilde e, yapılmış. Konak şöyle, zaten ben Midyat'a geldiğimden beri konaklara doydum resmen. Her yer çok güzel konaklarla dolu. Taş evler bayağı var. Ah, ama kültür evine ekstra bayıldım. İçerisinde gö- çekmeye çalıştım arkadaşlar sizler için. Onu da video olarak paylaşacağım. Ee, ve e, bayağı geç oluyor, bizim çocuklarla çıkmamız lazım. Ee, videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın deyin. Hoşça kalın. Görüşürüz.